Merhaba öğretmenlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Waldorf'ta kalmıştık. Şimdi Waldorf'ta da konuşacağımız şey bir hayli fazla bizim için önemli bir yaklaşım. Dersin başında söylemiş olduğum gibi bu yaklaşımların her birisi soru potansiyeli yüksek olan yaklaşımlardır. Haydi gelin bakalım Waldorf bize neler söylüyor. Nerede kuruldu? Her zaman yaptığımız gibi Almanya'da kurulmuştur. Kim kuruyor? Rudolf Steiner kuruyor. Rudolf Steiner. Bu Rudolf Steiner sigara fabrikasında çalışan bir işçi. Kim bu Steiner? Şöyle yapalım, yaza yaza ilerleyelim. Çünkü buraya sığmıyor. Çok fazla şey konuşacağız. Kim bu Steiner? Rudolf Steiner. Sigara fabrikasında çalışan işçi. Rudolf Steiner sigara fabrikasında çalışan bir işçi. Ve bu yaklaşım, Waldorf yaklaşımı nasıl ortaya çıkıyor? Bu sigara fabrikasında çalışan bir patron ya da çalışan bir kimse, orası bir rivayet. Diyor ki böyle bir şey yapalım. Bu fabrikada çalışan personellerin, çalışanların ailelerin çocuklarına bakalım diyorlar. Bu sebeple ortaya çıkıyor. Waldorf yaklaşımının ortaya çıkış amacı neymiş? Sigara fabrikasında çalışan işçilerin, ailelerin çocuklarına bakmak için ortaya çıkmıştır. Sigara fabrikasında çalışan ailelerin, işçilerin çocuklarına bakmak için ortaya çıkmıştır öğretmenlerim. Waldorf yaklaşımımızın temel felsefesi akıl, yetenek ve kalp eğitimidir. Akıl, yetenek ve kalp eğitimi. Bunların sloganı var hocalarım. Akıl, yetenek, kalp eğitimi. O sloganı söylemeden önce. Biz de bu akıl, yetenek, kalp, el, dil, zihin diyen bir tane düşünürümüz vardı. Kimdi bu düşünür? Onu işlerken de söylemiştim. İleride yaklaşımlarda size buradan bir soru soracağım diye. Kimdi bu düşünür? Söyleyenleri duyuyorum. Doğru. Yorumlara yaz bakalım. Teyit edelim. Akıl, yetenek, kalp eğitimi temel felsefesidir. Ve bununla ilgili bir sloganları vardır. Bir sloganları vardır. Slogan aslında bunun İngilizcesi. Slogan der ki head, heart, hand. Head, heart, hand. Yani kısaca head, heart, hand.
Beyin, kalp, el eğitimi ve bunu dikkatli dinle, bütüncül gelişim. Bütüncül gelişim olarak nitelendirmiştir. Yani bedensel, ruhsal ve bilişsel olarak bir bütün halinde ele alınır ve desteklenir. Eğitim süreci head, heart, hand, yani akıl, yetenek, kalp, yani beyin, kalp, el. Bütüncül gelişim içerisinde ele alınır. Bedensel, ruhsal ve bilişsel olarak desteklenir ve bir bütün halinde ele alınır değerli öğretmenlerim. Yani akıl, yetenek, kalp eğitimi dediğimiz zaman aklımıza bütüncül gelişim gelmelidir sevgili öğretmenler. Dört mevsim özelliklerini yansıtan okuldur. Bu özelliğiyle orman okuluyla karşılaştırılabilir. Dört mevsim özelliklerini yansıtan okuldur. Yani doğal şartlar, koşullar içindeki doğal bir okuldur. Ahşaptan yapılmış bir okuldur. Orman yaşamını okula taşır. Doğal materyaller bulunur. Yani dört mevsimin özelliklerini yansıtır. Evet, bu özelliğiyle ileride alternatif yaklaşımlarda işleyeceğimiz orman okuluyla karıştırmanız mümkün. Ama orman okulundaki özellikler, nitelikler konuşulduğunda bu karıştırmanın önüne geçilecektir. O yüzden Waldorf'u çok iyi özümsemek zorundasın. Ahşaptan yapılan bir okuldur. Okul binamız bu olsun. Bina ahşap. Ahşaptır. Binada orman yaşamı, bunlar ağaçlarım. Çizimimin kusuruna bakmayın. Bunlar ağaçlarım benim. Orman yaşamını okulun içerisine taşır ve okulda doğal materyaller bulunur. Yani bu ne demek? Plastik kullanımı yoktur. Waldorf okullarında plastik kullanımı yoktur. Zaten buraya yazmışım. Plastik madde kullanımı ve elektronik aletler yasaktır. O zaman okula şöyle diyeceğiz.
Elektronikten ve plastikten arıtılmış okul. Anlaşıldı mı? Bu özelliğiyle zaten ekolojik yaklaşım niteliği taşıyor. Ekolojik yaklaşım niteliği taşıyor. Ekolojik yaklaşım niteliği taşımaktadır öğretmenlerim. Sınıfları anne rahmine benzetir. Toz pembe, pembe ya da pastel tonlardadır sınıflarımız. Sınıflar anne rahmine benzetilir. 2024 çıkmış sorusudur aynı zamanda. Sınıflar anne rahmine benzetilir. Toz pembedir, pastel tonlardadır. Bak bu sefer atölyeye benzetme yok, laboratuvara benzetme yok. Anne rahmine benzetme var. Sınıflar anne rahmine benzetilir. Her çocuk dünya vatandaşıdır. He, bu ne demek? Her çocuk dünya vatandaşıdır. Buraya bir not alalım. Her çocuk dünya vatandaşıdır. Aslında bunun anlamını sen çok iyi biliyorsun. Dil, din, ırk fark etmeksizin koşulsuz eğitim. Ve sadece bu anlamada gelmiyor. Her çocuk dünya vatandaşıdır. Milliyetçilik yoktur. Dünya vatandaşlığı vardır. Ve sadece bununla biter mi? Bitmez. Milliyetçilik yoktur. Sadece dünya vatandaşlığı vardır. Sadece bununla da bitmez. 21. yüzyıl şartlarına, dünya koşullarına uyum sağlayabilen bireyler yetiştirmek amaçlanır. Bu sebeple dünya vatandaşlığı vurgusu olduğu için yabancı dil öğretimine önem verilir. Yabancı dil öğretimine önem verilir. Waldorf okullarımızın rutinleri vardır, alışkanlık çizelgeleri vardır. Belirli bir amaca yönelik rutinler ve alışkanlık çizelgeleri vardır. Bak bu rutinler HighScope'da da vardı. Karıştırmayacaksın. Waldorf'ta bulunan rutinler. Şuraya yazalım. Waldorf'ta bulunan rutinler veya alışkanlık çizelgeleri. Şimdi öğretmenlerim bu şunun gibi düşünebilirsin. Anlamanı kolaylaştırsın. Hani var ya kişisel gelişim sayfaları, 21 günde su içme alışkanlığı, 21 günde kitap okuma alışkanlığı kazanıyoruz. Aynı hesap. Bak aynı hesap. Şöyle bir alışkanlık çizelgesi var. Böyle sütunlara, satırlara ayrılmış bir alışkanlık çizelgesi var. Bu alışkanlık çizelgesinde ele alınan hedef kitap okuma olsun. Kitap okuma. Bu rutini oturtmak için alışkanlık çizelgesi kullanılıyor. Bu rutinleri oturtmak için tik atma yöntemiyle, zincirleme yöntemiyle bu çizelgeler takip edilerek rutinler kazanılıyor Waldorf okullarında öğretmenlerim. Belirli bir amaca yönelik. Amacımız ne? Amacımız ne? Kitap okuma. Belirli bir amaç. Anlaşıldı mı? Belirli bir amaca yönelik rutinlerimiz vardır. Bu rutinler alışkanlık çizelgeleriyle takip edilmektedir değerli öğretmenlerim. Her çocuk dünya vatandaşı dedik. 21. yüzyıla koşullarına uygun bireyler yetiştirmek amaçlanır dedik. Dünya vatandaşı bireyler yetiştirmek amaçlanır dedik. Dil, din, ırk fark etmeksizin koşulsuz eğitim amaçlanır dedik. Bunları bir araya getirdiğimiz zaman iki yabancı dil eğitimine önem veriyor dedik ve evet, iki tane yabancı dil öğretiliyor. Bunun sebebi nedir? Bunun en temel sebebi dünya vatandaşı yetiştirmektir. Dünya vatandaşı yetiştirmek için iki adet yabancı dil öğretimi yapılmaktadır değerli öğretmenlerim. Waldorf okullarında eğitimci yok. Waldorf okullarında eğitimci yok. Pardon, idareci yok. Okulu öğretmen yönetiyor. Karıştırdım. Eğitimci yok ne? İdareci yok. Okulu öğretmen yönetiyor. Okullarda idareci bulunmuyor. Yani müdürmüş, müdür yardımcısıymış. Bunların hiçbirisi yok. Okulun yöneticisi öğretmendir değerli öğretmenlerim. Okullarda yapılan etkinliklerden bazıları dikiş dikme, tamirat, boya ve badana, bahçe işleri gibi işlerdir. Neden?
Ekolojik yaklaşım olduğundan dolayı çöpe atalım yenisini ediniriz anlayışı yoktur. Bunun yerine tamir etme, yeniden kullanma, tasarruf etme, geri dönüştürme gibi gibi ekolojik modeller uygulanmaktadır sevgili öğretmenler. Ve Waldorf rekabete karşıdır. Rekabet gütmüyor. Her çocuk kendi hızında ilerliyor. Bunun farkında. Bundan dolayı rekabet gütmüyordur öğretmenlerim. Şimdi iyice detaya ineceğimiz kısım burası. Aslında en çok soru beklediğim kısım da burası. Görmüş olduğunuz kısımlar. Daha sonrası zaten bir dahaki video Montessori olacak. Şimdi Waldorf okulları yaşamı 7 yıllık, yaşamı 7 yıllık 3 adet döneme ayırıyor. Birinci dönem 0-7 yaş fiziksel dönem. İkinci dönemimiz 7 ila 14 yaş arası eteral dönem. Üçüncü dönemimiz 14-21 yaş astral dönemdir öğretmenlerim. Bunların fiziksel, eteral, astral sıralamasını bilmek zorundasınız. Yaş aralığını bilmek zorundasınız. Peki bu dönemlerde neler oluyor? Bu dönemlerde neler, neler oluyor? 0-7 yaş fiziksel dönemde bedensel bireylerin bedensel bilinç kazandığı dönem. Bedensel bilinç kazandığı dönem. Waldorf okullarında 0-7 yaş arasındaki fiziksel dönemdeki bireylere bedensel bilinç kazandırmak amaçlanıyor. 7-14 yaş eteral dönemde ise aynı şekilde bireylere duygusal bilinç kazandırmak hedefleniyor. Duygusal anlamda bir bilinç, farkındalık kazandırmak hedefleniyor. 14-21 yaş astral dönemde ise metafiziksel farkındalık kazandırılmak amaçlanıyor, hedefleniyor öğretmenlerim. 0-7 yaş fiziksel dediğimiz zaman bedensel bilinç, 7-14 duygusal bilinç, 14-21 yaş metafiziksel farkındalık, bilinç kazanıldığı dönemdir. Değerli öğretmenlerim, bunun da yegane sebebi şudur ki az önce konuşmuştuk. Bütüncül gelişim öğretmenlerim. Şimdi Waldorf okullarında şöyle bir şey var. Gelin bunları da bir konuşalım. Birazcık Waldorf okulunun tarihçesini konuşalım. Hocalarım, Waldorf okulları bir savaştan sonra. Savaştan sonra kurulmuştur. Yazın. Savaştan sonra kurulmuştur. Savaşın sebep olduğu, bak, savaşın sebep olduğu yıkım. Duygusal yıkım. Efendime söyleyeyim, ruh boşluğu, örselenmeler, travmalar, ağır kayıplar vesaire vesaire. Bundan kaynaklı olarak Waldorf okullarında Waldorf okullarında ruhani eğitime oldukça önem veriliyor. Ruhani eğitime oldukça önem veriliyor. Peki ruhani eğitime neden bu kadar çok önem veriliyor? Hocam evet, ruhani eğitime tamam önem veriliyor. Neden peki bu kadar çok önem veriliyor? Bunları bilmenizde fayda var. Çünkü Waldorf'un tarihçesinden de soru gelme potansiyeli yüksektir. Bilmenizde oldukça fayda var. Savaşın verilen önemin sebebi savaşın ağır yıkımları. Savaşın ağır yıkımları. Ruhsal iyileşme, ruhsal doyum sağlama, barışçıl yaşamı destekleme gibi gibi etkenlerle, buraya yazalım savaşın yol açtıkları gibi gibi sebeplerle ruhsal iyileşme, ruhsal doyum sağlama ve barışçıl yaşamı destekleme, barışçıl yaşam anlayışını, savaşın kötü olduğu anlayışını yazalım hatta. Savaşın kötü olduğu anlayışını kazandırmak için ruhani eğitime Waldorf okullarında yer veriliyor, önem veriliyor öğretmenlerim. Zaten bundan kaynaklı olarak da bütüncül gelişim ele alınıyor. Bundan kaynaklı olarak bütüncül gelişim ele alınıyor. Head, hand, heart, head, heart, hand. El, kalp, zihin. Beyin, kalp, el eğitimi. Bedensel, ruhsal, bilişsel. Ruhu hiçbir zaman ikinci bir plana atmıyorlar, atamıyorlar. Neden? Savaş esnasında, savaşın sonlarında Waldorf okulları ortaya çıktığı için değerli öğretmenlerim. Sadece bununla da bitmiyor. Sadece bununla da bitmiyor. Waldorf okullarının şuraya odak noktası diyelim. Waldorf okullarının odak noktası, şöyle bir ok çekelim, yer kalmamış. Akademik eğitim değildir. Waldorf okullarının odak noktası akademik eğitim değildir. Ruhani eğitimdir. Duygusal gelişmedir. Bilişsel iyilik, duygusal iyilik halidir.
Akademik eğitim odak noktası olmuyor. Odak noktası ruhani eğitim, duygusal gelişme, bilişsel ve duygusal iyilik halidir öğretmenlerim. Bunu da nereden anlıyorduk? Tekrar yazalım. Hand, heart, her seferinde sıralamasını yanlış yazıyorum. Hand, heart, head. Beyin, kalp, el öğretmenleri. Ve Waldorf Okulu'nun adını da yazayım ben buraya. Waldorf Okulu'nun ismini de söylemedik. İlk okulunun ismi, ilk Waldorf Okulu diyeyim. İsmi, İnşallah yanlış doğru yazıyorumdur. Goetheanum. Goetheanum. İlk Waldorf Okulu'nun ismi Goetheanum. Belki bir gün sınavda karşınıza soru olarak getirebilirler öğretmenlerim. Evet, devam ediyorum. Bizim bir tane Waldorf bebeğimiz var. Cinsiyetsizdir ve ifadesizdir bu bebeğimiz. Cinsiyetsizdir, ifadesizdir. Neden biliyor musunuz? Duygusal gelişim için. Duygusal gelişim için. Eğer ki bu bebeğimizin cinsiyeti olsa erkek çocuklar cinsiyeti olsa erkek çocuklar erkek bebek isterdi, kız çocuklar kız bebek isterdi. Buna mahal vermemek için cinsiyetsiz bebek kullanıyorlar. İfadesiz bebek kullanılıyor çünkü duygusal gelişim için. Duygularını kendileri yönetebilmek için. Kendi duygularını yönetebilmek için. Eğer ki bebeğimiz güler yüzlü olsaydı yönlendirme meydana gelecekti. Yönlendirilmiş bir duygu olacaktı. Yazalım. Yönlendirilmiş duygu olmaması için cinsiyetsiz ve ifadesiz bir bebek kullanılıyor. Lir çalgısı. Lir çalgısı. Lir çalgısıyla, lir telaffuzu zor bunu. Lir çalgısıyla doğanın ritmi ile bedenin ritmi dengelenmeye çalışılır. Virgül, doğanın ritmi taklit edilir. Anlaşıldı mı? Şimdi önemli bir ifadeye geliyoruz. Antroposofi. Antroposofi ya da artık nasıl diyorsanız. Ölü bilge adam anlamına gelir. Deneyim ve tecrübe aktarımı anlamı da vardır. Deneyim ve tecrübe aktarımı yoluyla. Deneyim ve tecrübe aktarımı yoluyla bak. İnsanın Kendini tanıması. İnsanın kendini tanıması. Kendini sevmesi ve benlik birliğine, bütünlüğüne ulaşmasını ifade eder. Deneyim ve tecrübe aktarımı yoluyla insanın kendini tanımasını, kendini sevmesini ve benlik bütünlüğüne ulaşma çabasını, yolculuğunu temsil eder antroposofi kavramı. Öğretmi kavramı var. Öğretmi kavramı var. Lir çalgısında dediğimiz gibi. Bak, öğretmide lir çalgısında dediğimiz gibi müzik eğitiminde öğretmiyi konuşacağız. Müzik eğitiminde de bir öğretmiyle ilgili bir şey konuşacağız. Öğretmi bir müzik kuramcısında var. Bilenler yazsın hadi. İpucu olsun. Bilmeyenler ileride hatırlatacağım bunu. Soru gelecek o zaman da. Öğretmi dans ve devinim yoluyla duyguları ifade etmek anlamına gelmektedir. Eyvallah. Lir çalgısında ne dedik? Doğanın ritmiyle bedenin ritminin dengelenmeye çalışılması. İşte bunun yapılma yöntemi öğretmidir. Öğretmi yoluyla doğanın ritmi lir çalgısıyla taklit ediliyor. Öğretmi yoluyla da bedenin ritmi dans ve devinim yoluyla duygular ifade ediliyor ya. Bedenin ritmi eş zamanlı bir şekilde dengelenmeye çalışılmaktadır değerli öğretmenlerim. Waldorf okullarında mevsim ve festival masaları bulunur. Bir okulda da, bir yaklaşımda da mimar masası vardı. Hangisi? Mevsim ve festival masaları bulunur. Bu masalar nasıl biliyor musunuz? Bak yazayım, şuraya çizelim. Mevsim festival masası diyeyim ben. Buraya da çizelim aynı zamanda. Bu bizim masamız. Bu mevsim ve festival masamızda. Bu mevsim ve festival masamızda. Bak. Masayı dörde ayırdık. Burada sonbahar. Burada ilkbahar. Burada kış. Burada yaz. Mevsimiyle ilgili doğal materyaller bulunur. Sadece bu da değil. Devam ediyorum. Mevsim masasının birçok tarzı var. Devam ediyorum. Bu masa sadece sonbahar masası olsun. Burada da aynı şekilde doğal materyaller var. Peki doğal materyaller ne olabilir? Hocam anlayalım. Doğal materyaller ne olabilir? Sonbahar masasında kuru yapraklar, ağaç kabukları, Kuru böcekler, kozalaklar arttırabilirsiniz. Sonbahar masasında bu şekilde doğal materyaller bulunur. Bir masa dörde ayrılıp dört mevsim özelliğini de bir masada toplayabilirler. Burada da aynı şekilde sonbahar atıyorum işte kuru yapraklar. Yaz mevsimi için ne olabilir? Mesela toprak olabilir. İlkbaharda yeni yeşermiş yapraklar olabilir. Kışta da kurumuş ağaç dalları diyelim, bulunabilir. Tabii ki bu artık sizin yaratıcılığınıza kalmış. Anlamanızı istediğim festival masalarının, mevsim masalarının neyden, nasıl meydana geldiğidir öğretmenleri. Ve Waldorf okullarında okuma ve yazma geç öğrenilir. Bunun sebebi neydi? Bak az önce söyledim. Eğitimin, Waldorf okullarının eğitiminin odak noktası akademik eğitim değildir. Ruhani eğitimdir, duygusal gelişimdir. Duygusal gelişimdir. Akademik eğitim odak nokta olmadığı için, akademi ortak nokta, odak nokta olmadığı için okuma ve yazma öğretimi geç yapılmaktadır değerli öğretmenlerim. Bir de okulumuzun programını konuşalım. Waldorf Okulu'nun programını konuşup videomuzu tamamlayalım. Okulumuzun Waldorf programı diyelim şuraya. Şöyle yapalım. Waldorf programı. Şimdi Waldorf programı 5 tane bir süreci var. Bunun sırası, hiyerarşik bir sıralaması yok. Ancak programın içeriğini bilmek zorundasınız. Birinci aşamamız demeyeyim, birinci yöntemimiz diyeyim, entegrasyon. Detayına hepsini yazıp öyle gidelim. İkinci yöntemimiz sanatsal yaklaşım. Üçüncü yöntemimiz gelişimsel yaklaşım. Dördüncü yöntemimiz kültürel yaklaşım. Ve son yöntemimiz öğretmi. Peki bunlar ne ola ki? Entegrasyon. Az önce bahsettiğimiz bütüncül gelişim. Bütüncül gelişim deyince aklına ne geliyordu? Head, heart, hand. Head, heart, hand. El, kalp, zihin eğitimi. Sanatsal yaklaşım dediğimiz zaman bireylerin kendilerini ifade yöntemi.
Gelişimsel yaklaşım dediğimiz zaman benlik bilinci, farkındalığı. Kültürel yaklaşım dediğimiz zaman amiyane tabir, değerler eğitimi, demokrasi, barış, insan sevgisi. Öğretmi dediğimiz zaman beden ile doğa ritmi arasında denge kurmak. Waldorf programı bu 5 olgudan meydana gelmektedir. Entegrasyon, sanatsal yaklaşım, kültürel yaklaşım, gelişimsel yaklaşım ve öğretimi olarak karşınıza çıkmaktadır değerli öğretmenlerim. Ve bu sayede bu şekilde Waldorf'u tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde Montessori'den, Montessori materyallerinden, tarihçesinden, yöntemlerinden, ilkelerinden, her şeyinden bahsedeceğiz. Tekrar etmeden gelmiyorsun. Kendine çok iyi bak. Montessori'de görüşmek üzere.